U N E S C O, Birleşmiş Milletler İn eğitim, bilim, kültür, bilgi ve iletişim alanlarında ihtisas örgütü olarak biliniyor. Türkiye buranın kırk dört kurucu devletinden biri. U N S E C O'ya yüz doksan beş devlet üye. Merkezi ise Paris'te bulunuyor. Dün sabah Gümüştepe Mahallesi N'deki Bursa UNESCO Derneği'nin basın toplantısını izledik. Başkan İlker Özaslan, somut olmayan kültürel miras müzesi olarak düzenlenen tarihi Misi evinde derneğinin çalışmaları hakkında habercilere bilgiler verdi. Nilüfer Belediyesi'nin tahsis ettiği müzede somut olmayan kültürel mirasımızdan örnekler de sergileniyor. Sanatçılarımızın küçük birer atölyelerinin de olduğu müzeyi Özaslan ile birlikte gezdik. Özaslan öncesinde, Bursa U N E S C O Derneği'nin bin dokuz yüz doksan sekizde Tophane U N E S C O Gençlik Derneği olarak kurulduğunu ve Almanya'nın Kulmbach U N E S C O Derneği ile partner olduğunu hatırlattı. Derneğin doksan sekiz paydaş ile Cumalıkızık Koruma ve Yaşatma Projesi'ni hayata geçirdiğine değindi. S T K'nın isminin de iki bin on dört yılında Bursa U N E S C O Derneği olarak değiştirildiğini vurguladı. Okullarda U N E S C O kulüplerinin oluşturulması, kardeş okullar ağına katılınması, üniversitelerde UNESCO kürsülerinin kurulması, somut olmayan kültürel mirasa Bursa'dan yeni unsurların eklenmesi derneğin ana faaliyet alanları arasında. Türkiye'nin U N E S C O'da otuz S O K Ü M mirası tescilli. Türkiye, Çin'den sonra U N E S C O'da en fazla somut olmayan kültürel mirasa sahip ikinci ülke. Özaslan ve arkadaşları bu sayıyı daha da artırmak için çabalıyorlar. Gezek kültürü canlandırılıyor. Küçük sanat atölyeleri oluşturulmuş. Karagöz atölyesinde çocuklara gösteriler yapılıyor. Bu arada Özaslan'ın verdiği bilgiye göre, dernek U N E S C O ya da akredite edilmiş. Bu Bursa için sevindirici bir gelişme. Türkiye'den akredite olmuş sekiz S T K arasında Bursa U N E S C O Derneği de bulunuyor. Dernek, somut olmayan kültürel mirasa ilişkin fotoğraf yarışması da açmış. Dereceye giren eserler Bursa'nın değişik noktalarında sergilenecek. Özaslan ve arkadaşlarını Bursa'nın kültürünü öne çıkarmaya dönük çaba içerisinde gördük. Bursa U N E S C O Derneği Başkanı Özaslan, İznik'in kültürel miras listesine girememiş olmasına üzülmüş. İznik'te bir gol yedik. Bulgar raportörün sekiz olumsuz madde bildirimi üzerine Dünya Mirası listesine başvurumuz geri çekildi dedi. Özaslan, İznik'e gelen yabancı ziyaretçiler için bir kilisenin olmayışını ise eksiklik olarak değerlendirdi. Görmeyenleriniz var ise, Misi'deki o müzeyi muhakkak dolaşmanızı tavsiye ederiz. Başkan Dağı sevdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, İn bu dönem devreye aldığı, Başkan Burada, programına ilin güneyindeki dağ ilçelerinden başladığını duyurmuştuk. Bozbey dağı çok sevmiş olmalı ki, ikinci ilçe ziyaretini de Büyük Orhan I N ardından Keles'e yapmış. Bozbey dün Keles'te yoğun temaslarda bulunmuş. Önce B E S A Ş ve Büyükşehir Belediyesi'nin ilçede kurulu süt ürünleri tesislerini gezmiş. Ardından Keles Belediyesi'ni ve Başkan Ali Doğruay meclis üyelerini ziyaret etmiş. Keles, Te halkla da buluşan Bozbey'in ilçe S T K'ları ve esnafa yaptığı ziyaretleri de ilgi görmüş. İli bir bütün olarak kucaklayacağını açıklayan Bozbey'e otuz bir Mart seçimlerinde dağ ilçelerindeki yurttaşlardan da önemli oranda destek verildiği biliniyor. İlçe ziyaretlerinin artık daha fazla zaman kaybetmeksizin, somut hizmet ve yatırıma dönüşmesi şart. Bozbey'in dağ ilçeleri için tarım, hayvancılık ve kırsal turizmin desteklenmesine dönük yinelediği vaatlerini önemsedik. Başkanın farklı partilere mensup olmalarına rağmen, Bursa'nın on yedi ilçesine ayrım yapmaksızın hizmet götürme ve destek sözünün altını çizmekte yarar var. Mecliste tansiyonun giderek yükseleceği döneme mi girildi? Önceki gün Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi, N D A K Parti L C H P grubu arasında F E T Ö'nün on beş Temmuz kalkışmasına ilişkin söz düellosu yaşandı. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde A K Parti'nin üstünlüğü var. Oturumda bu kez tansiyon yükseldi. Başkan Mustafa Bozbey, üyeleri sakin olmaya davet etti. Belediye meclislerin zaman zaman tartışmalar yaşanabiliyor. Hatta, fiili saldırı girişimlerine de tanık oluyoruz. Ancak, kentin yararına her şeyin konuşulabildiği bu oturumlarda sükuneti korumak gerek. Sözün halledemeyeceği hiçbir şey yoktur. Karşılıklı saygı çerçevesinde herkes derdini kürsüden dile getirebilmeli. otuz bir Mart sonrası Büyükşehir Belediye Meclisi'nde başlangıçta gruplar arasındaki uyumun yerine acaba giderek karşılıklı sert sözlerin yaşanacağı bir dönem mi alacak?